Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8 ekranlarının sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin güzel oyuncusu Demet Özdemir'den yeni fotoğraflar geldi. Demet Özdemir birbirinden özel karelerini sosyal medya hesabından sevenleriyle paylaştı. Güzel oyuncunun birbirinden güzel karelerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.